İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Süper yedi T V Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Sayın Recep Özer hocamız. Hoş geldin Recep. Sefalar getirdin.
Çok hoş buldum Gökben'cim. Teşekkür ederim güzel nazik davetin ve bu vesile olduğun enerji için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu yoğun iş temponda e, bizleri kırmadın e, ve davetimize icabet ettiğin için. Ben biliyorum senin ne kadar yoğun bir programın olduğunu, yurt içinde ve yurt dışında pek çok çalışmaların olduğunu, birazcık onlardan da zaten e, bahsedeceğiz. E, öncelikle e, seni tanımayan izleyicilerimiz de olduğu düşüncesiyle e, seni biraz tanımak istiyorum. Seni heyecanla izlemeyi bekleyen izleyicilerimiz de var bu arada, onu da paylaşmak istiyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim. Harika enerjin. Paylaşımlarında, programlarda çok güzel, beğenerek izleye-, izliyorum, takipteyim.
Teşekkür ederim. Ay,
E, koyduğun enerji de çok güzel. Katkına şükran canım benim. Öncelikle bunları bir söyleyeyim. O enerji benden bir boşalsın.
ay çok bunları sen, bunları senden duymak tabii benim için ayrı bir gurur ve onur.
<laughs>
Öyle söyleyeyim Recep Hocam.
Es-, estağfurullah. Biz tamamen akışta akanları söylüyoruz. Hem güzel bir dostluğumuz var, hem de ötesinde de bu alanda da böyle bir arada olmak çok keyifli. Ben kimim sorusu zaten bizim yolculuğumuz.
Evet, aynen.
Hayat yolculuğumuz. Biz zaten bunu arıyoruz. <laughs> Ben kimim dediğimizde e, tanımlamak gerekirse çok fazla tanımlayabileceğimiz alan var ama hiçbiri yeterli olmaz ama en temel haliyle söyleyebileceğim on altı yıl matematik öğretmenliği yapmış, e, beş sene önce matematik öğretmenliğini tamamen bırakmış, kurumsal hayatı bırakmış, enerjiyi takip ederek, iç sesini dinleyerek, e, bir yaşam yolu çizmiş bir yolcuyum diyebiliriz. E, ondan sonra kişisel gelişim genel adı altında eğitimler veriyorum. İşte Access Bars'tır, Theta Healing'tir, Jinadian arınma sistemidir, Sarkaç'tır, numerolojidir falan birçok farklı eğitimler veriyorum. Videolar çekmekten, YouTube'a içerik üretmekten çok keyif alıyorum. Bir de e, geçen sene Haziran ayında da Hey Sen Bir Mucizesin adı altında Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim, enerji ve dönüşüm kitabımız, arkamda gördüğünüz bir yaşam formu açığa çıktı.
Evet, bahsedeceğiz ondan da.
Onunla da güzel bir enerjiyle, e, mucizevi canlarla bir aradayız.
<laughs>
Bir farkındalık yolcusuyuz diye genel anlamda söyleyebilirim canım benim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ben de birazcık e, seninle ilgili e, görüşlerimi mi diyeyim, e, onları birazcık paylaşmak istiyorum.